Mumların birinin yan yüzlerinin alanları toplamı 4 tane yan yüzü var. Önce 4'e böldüm. Bir tanesi x kare artı 2x artı 1'dir. Bu da x artı 1'in karesidir. Yan yüzü bir kare olduğu için buradaki mumun bir kenar uzunluğu x artı 1'dir. Bu mumlardan 16 tane var. 16 çarpı x artı 1. 16 mumun arasında 15 tane boşluk olacağı için 15 çarpı 2x artı 3 de boşlukların genişliğidir. Toplam genişliği bulmak için ikisini toplamalıyım. 16x artı 16 artı 30x artı 45. Topladığım zaman 46x artı 61'dir. Cevabım A şıkkı. Kenar uzunlukları cebirsel olarak verilmiştir. Bir yüzünün alanını istiyor. 2x artı 5 ile 3x eksi 2'nin çarpımı dikdörtgenin alanıdır. 2x'i dağıtalım. 6x kare eksi 4x. 5'i dağıtalım. Artı 15x eksi 10. Düzenleyelim. 6x kare artı 11x eksi 10'dur. Cevabım A şıkkı. Şimdi sosisin kütlesini önce 16 çarpı 5'ten 4 kök 5 olarak yazalım. Dürümün kütlesi sosisin kütlesinden 9 çarpı 5 olarak yazarsam 3 kök 5 fazla ise 7 kök 5'tir. Hamburgerin kütlesi sosisin 4 katı. 4 kök 5'i 4 ile çarptığım zaman şuraya 4 çarpı 4 kök 5 yazalım. Hamburger 16 kök 5 ve takonun kütlesi dürümün kütlesinin 2 katı 2 çarpı 7 kök 5'ten 14 kök 5'tir. Kütleleri toplamını istiyor. Kütlelerini toplayalım. Topladığımız zaman 41 kök 5 bulacağız. Cevabım 5. Şimdi tepsinin zeminine baktım. Kısa kenarı 5 santim uzayacak. X eksi 9 5 arttığı zaman buna 5 eklediğim zaman x eksi 4 olacaktır. Uzun kenarı 6 santim uzayacak. Buna 6 eklediğim zaman x artı 4 oldu. Bunun alanını istiyor. X eksi 4 çarpı x artı 4 2 kare farkıdır. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi, cevabım C. Şimdi 5'te 2'si ve 4'te 1'i dediği için özdeş 2 kap. Buraya 20x diyorum kabın tamamına. 5'te 2'si doluysa 20x'in 5'te 2'si 8x'tir. İkinci kapta 4'te 1'i doluysa bu da 5x'tir. Şimdi birinci kaptaki sıvı miktarı 2'den 8x eksi 5x 3x fazla ve bu 3x'in sonra 45 olduğunu söylemiş. X buradan 15 olarak bulunmuş oldu. Buna göre kaplardaki sıvı miktarları yukarıdaki gibi iken her iki kaba da doldurmak için en az kaç mililitre daha sıvı gereklidir? Şimdi kapların tamamı 40x.
Şu an içinde bulunan 13x ise aradaki 27x doldurmam gereken miktardır. 27 ile 15'i çarptığım zaman ise 405 mililitre sıvı gereklidir. Cevabım C şıkkı. Şimdi çim ekili alanı bulmak için arazinin tamamından havuzun alanını çıkarmalıyım. 30 artı x ile x artı 20'yi çarpalım. Buradan 30x artı 600 x kare artı 20x. Düzenlediğimiz zaman x kare artı 50x artı 600. Burada havuzun alanı x kare, x ile x'in çarpımı. Bundan x kareyi çıkardığım zaman çim ekili alanı bulacağım. X kareler gitti. 50x artı 600. 1600 ise buradan 50x 1000, x ise 20 olarak bulunmuş olduğu bahçenin çevre uzunluğunu istiyor bizden. X 20 ise burası 50 metre, burası 40 metre. Topladığım zaman çevrem 50 artı 42 ile çarptım. 90 çarpı 2'den 180'dir. Cevabım 5. Şimdi eş parçalara ayıracağım için 390 ile 420'nin en büyük ortak bölenini bulayım. En büyük ortak bölenleri 30'dur. Şimdi 390'ı 30'a böldüğüm zaman 13 tane parça elde ettim. 420'yi 30'a böldüğüm zaman 14 tane parça elde ettim ve toplamda 27 tane parçam var. 27 parçayı dizdiğim zaman her birinin genişliği 5 santim. 27 çarpı 5'ten 135 santimlik genişlik elde ettim. 27 tanenin arasında 26 boşluk olacağı için 26 ile de 25'i çarptığım zaman 650 santim aradaki boşluklar, toplam ise 785 santimlik AB arasındaki uzaklığı bulmuş olduğum cevabım A şıkkı. Torbadan rastgele alınan bir topun sarı, mavi, beyaz ya da kırmızı olma olasılıkları birbirine eşit olması için torbaya aynı büyüklükteki toplardan en az kaç tane daha ilave edilmelidir? Şimdi her birinin sayısı eşit olmalı. En fazla olan 17'ye eşitleyelim. 7 tane sarı lazım, 4 tane mavi, 2 tane de beyaz lazımdır. Toplamda ise 13 tane top en az lazım. Cevabım B şıkkı. Alanları birbirine eşit. Karenin alanı 27 üzeri 2 ile 27 üzeri 2'yi çarptım. 27 üzeri 4'tür. Bunu da 3'ün 3. kuvvetinin 4. kuvveti olarak yazarsam 3 üzeri 12'dir. Şimdi bunu da 3'ün karesinin 4. kuvveti yazarsam 3 üzeri 8. Alanı 3 üzeri 12 olabilmesi için 3 üzeri 12'yi alanı uzun kenara böldüm. Kısa kenarı bulacağım. Kısa kenar 3 üzeri 4'tür. Cevabım C şıkkı.
Şimdi öncelikle yolcuların toplamını bulalım. Kişi sayılarını topladığımız zaman 14.400 kişi daire grafiğinde 360 dereceye denk gelmelidir. Bizden istediği şey ise mavi gözlü yolcular, yani 2800 kişi kaç derecedir? Şimdi pratik olalım. 14.400'ü 40'a böldüğüm zaman 360 elde ediyorum. 2800'ü 40'a böldüğüm zaman x'i yani 70'i bulurum. Cevabım A şıkkı. Değeri 1,5'tan küçük olan kartların tamamı panodan kaldırıldığında geriye kaç kart kalır? Şimdi önce kartların değerlerini yazalım. 0,64, 0,8'dir. 0,9, 1,1, 1,4, 1,6 ve 1,8. Hepsi kaldırıldığı zaman geriye 1,6 ile 1,8 iki tane kart kalır. Cevabım 5. Şimdi burada K'nın değerini bulalım. K'nın değeri 12 x kare y karedir. L'nin değerini bulalım. 12 x kare y. M'nin değerini bulalım. 12 x kare y karedir. Burada K ile M birbirine eşit çıktı. Cevabım C şıkkı. Ondalık sayıları öncelikle 10'un kuvveti şeklinde yazalım. 6 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 5. 6 ile 2'yi çarptım 12. 10 üzeri eksi 6 ile 10 üzeri eksi 5 çarparsam 10 üzeri eksi 11'dir. Bilimsel gösterim için 1,2 olarak yazmalıyım. 10 üzeri eksi 1 arttırdım. 10 olacaktır. Cevabım C şıkkı. Şimdi birinci grafik için yazalım. 10 üzeri 2 yüzler basamağıdır. Yüzler basamağı 3 olacak. Sonra onlar basamağını bulmak için 10 üzeri 1'e bakıyorum. 10 üzeri 1. 1 olacak. 10 üzeri 0 birler basamağıdır. Birler basamağı 4 olacak. Virgül 10 üzeri eksi 1'in gösterdiği yere baktığım zaman 8. 10 üzeri eksi 2'nin gösterdiği yer 5. Ve 10 üzeri eksi 3'ün gösterdiği yer 7'dir. İkinci grafiği de aynı şekilde yazdığım zaman hepsini bu şekilde yazdıktan sonra 765,041 olması gerekirken virgül 41 yapmış, yanlış yazmış. Cevabım D şıkkı. Metin sağa doğru kendisi hariç pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kadar. 1, 2, 3, 6 ve 9'un toplamı 21 birim sağa gidecek. Şimdi Metini 21 birim sağa götürdüğüm zaman 39 noktasına gelecektir. Şimdi tekinin hareketini bulalım. 1, 3, 5, 9 ve 15. Topladığımız zaman 33 birim sola gidecektir. 45'ten 33 çıkarttığım zaman 12 noktasına gelecektir. Bunların arasındaki fark ise 27'dir. Cevabım 5.
Ekrandan kaybolan bombanın 5 santimden küçük olma olasılığı. Öncelikle tüm durumlar 9 tane. Şimdi istediğim durumu bulmak için çapının 5'ten küçük olanı arıyorum. 5'i kök 25 olarak yazdım ve kök 25'ten küçük kaç tane var bunu yazacağım. Şimdi 2 kök 5 kök 20'dir. Kök 27, kök 32, kök içerisinde 45, kök 24, kök 18, kök 48, kök 50 ve kök 8'dir. Şimdi 5'ten küçük olanları sayacağım. 1, 2, 3, 4 tanedir. İstediğim durum 4, olasılığım 4 bölü 9'dur. Cevabım D şıkkı. Şimdi çevre uzunluğu 12 kök 2 ise 4'e böldüğüm zaman bir kenar 3 kök 2'dir. 16'yı 4'e böldüğüm zaman 4 kök 2 ve 28'i 4'e böldüğüm zaman 7 kök 2'dir. Şimdi şekil 2'deki gibi birleştirildikleri zaman çevre uzunluğunu istiyor. Çevre uzunluğunu şöyle tamamladığımızı varsayalım. Pratik bir şekilde bulabilirim. Burada kısa kenarı 7 kök 2 olacaktır. Uzun kenarı ise 3 kök 2, 7 kök 2 ve 4 kök 2'nin toplamı 14 kök 2 olacaktır. Şimdi 14 kök 2 artı 7 kök 2 kısa ve uzun kenarın toplamının 2 katıdır. Çevre 2 çarpı 21 kök 2'den 42 kök 2'dir. Cevabım A şıkkı. Bir kırtasiyede satılan 3 ürünün alış ve satış fiyatları grafik 1'de, bu ürünlerden kaçar tane satıldığı grafik 2'de verilmiştir. Şimdi elde ettiği toplam karı bulmak için önce silginin bir tanesinden 5 karı var. Silgiden 50 tane sattığına göre silgi için 50 çarpı 5'ten 250'dir karı. Cetvel için bakalım, 30'dan 20'ye 10 karı var. Her 40 tane sattığına göre 40 çarpı 10'dan 400. Kalem için 25'ten 10'u çıkardım. 15 karı var ve kalemden 60 tane satmış. 60 çarpı 15'ten 900 TL'dir. Şimdi 900, 400 ve 250'yi topladığım zaman 0, 5, 1550 TL kar cevabım A şıkkı. Seda öğretmen ders anlatımında kullanmak için uzunluğu 7 desimetre ile 9 desimetre arasında olan bir çubuğa ihtiyaç duymaktadır. Bu 5 çubuktan kaç tanesi Seda öğretmenin ders anlatımında kullanabileceği uzunluktadır? Şimdi 7 kök 49, 9 kök 81'dir. Hangisi kök 49 ile kök 81 arasında bunu arayacağım. 4'ü kök içerisinde 16 olarak aldım. 3 ile çarparsam kök 48, kök 50, kök 90, kök 75 ve kök 60. Şimdi bakalım 48 olmuyor, 50 olur, 90 olmaz, 75 ve 60 da olur. 3 tanesi cevabım C şıkkı.
Hangisinin sonucu daha büyüktür demiş. Şimdi bunları düzenleyelim öncelikle. 9 çarpı 6'dan 3 kök 6 ve 4 kök 6'dır. 3 kök 5 çarpı 5 kök 5'tir. 6 kök 2 çarpı 7 kök 2. 4 kök 3 çarpı 6 kök 3'tür. Şimdi 4 kere 3 12, 6 ile çarparsam 72, 5 kere 3 15, 5 ile çarparsam 75, 6 kere 7 42, 2 ile çarptım 84, 6 kere 4 24, 3 ile çarptım 72. En büyük M'dir. Cevabım C şıkkı.